Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar hesap çekilişi yapıyorum. Şöyle. Şöyle hesap, hemen karakterlerini göstereyim. Shelly, Jessie, Rosa, El Primo var. Daryl, Nita, Bull, Barley, Barley'nin kostümü ID'ye bağlayınca veriyor. Colt, Carl, Poco, Brock ve Penny arkadaşlar. Penny'ye videoya başlamadan önce çıkarmıştım. Kutu doldu. Şuradan çıkardım. Arkadaşlar böyle hesap çekilişi yapıyorum. 30 abonede açıklanacak. Şartlar arkadaşlar kanalıma abone olmak ve yoruma katılıyorum, HD katılıyorum yazmak şartıyla çekilişe katılıyorsunuz. Arkadaşlar siz bu hesabı böyle bayağı bir kasarsınız. Kupası 1829 kupa. Arkadaşlar 30 aboneden sonra yine bir hesap çekilişi gelecek. Onda da böyle destansılı falan olacak arkadaşlar. Gizemlili olacak. Gizemlili falan olacak. 30 abonede açıklanacak arkadaşlar. Şöyle hesap. 13 karakter. Siz dediğim gibi kasarsanız falan efsane falan da çıkarırsınız. Şöyle kulübe girdim de neyse çıkalım. Siz girersiniz herhangi bir kulübe. Görüşürüz. Bay bay.